Büyükşehir Yasası'yla birlikte biz de buradaki mahallelerimiz, köylerimiz, beldelerimizle ilgili çalışmalar yürüttük. Gerek içme suyu, gerek altyapı, beldelerimizin kanalizasyonları, köylerimizin köy yolları ile ilgili. İnşallah bu dönemde eksik kalanlar da tamamlanıyor, tamamlanacak. Ee, iki bin yirmi dörde kadar geçecek olan süreçte. Yine Konya'mızın, bölgemizin önemli markalarından olan e, gerek Komek, gerek ASEM burada başarıyla hizmet veriyor.
Evet efendim.
Komek'te ellinin üstünde branşta mesleki eğitim veriliyor. E, ASEM'de de kadınlarımız için büyük bir, büyük bir e, sosyal gelişme mekanı burası. Gerek spor salonu, gerek yüzme havuzu, gerekse meslek edinme kurs bölümleri ve kafeteryasıyla, salonuyla kadınlarımızın büyük bir buluşma merkezi ve çok iyi yönetiliyor. Ereğli'deki görev yapan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz bu noktada. Gerek Komek, gerek ASEM e, gayet güzel yönetiliyor. Aynı zamanda burada altyapı ve üst yapı açısından da Büyükşehir Belediye'mizin koordinasyon bölge sorumlulukları var, bölge sorumluları var. E, su ve kanalizasyon altyapısıyla ilgilenen birimlerimiz var. Mezarlıklarla ilgilenen birimlerimiz var. Bütün bu faaliyetler de yeni dönemde de devam ediyor. Merkezi hükümet açısından da buranın özellikle sulama yatırımlarının tamamlanması için milletvekillerimizle birlikte gayret gösteriyoruz. O sağ sahil e, sulaması zaten biliyorsunuz Ereğli'nin çok gündeminde. Daha önce sol sahil yine aynı şekilde. E, geçiş yolları, karayolları, duble yolların tamamlanması, Türkmen Kavşağı'nın tamamlanması, yine e, bununla birlikte diğer kamu yatırımları, hastanesi, adliyesi, okulları, eğitim kampüsüyle falan Ereğli e, ön plana çıkan bir ilçemiz.
Hı hı hı.
Aynı zamanda e, çok güçlü bir organize sanayisi de var Ereğli'nin. Ko-, e, bölgenin, bölgedeki bazı stratejik yatırımların Ereğli ilçemizde yapılmasını biz de arzu ediyoruz ve o noktada teşvik ediyoruz, yönlendirmeye çalışıyoruz. Yine bölgemizdeki Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın yürüttüğü, e, en önemli millet bahçelerinden birisi Ereğli'ye yapılıyor.
Evet efendim.
Çok da güzel bir mekan, havadar bir mekan. Ereğli'yi şöyle, e, panoramik olarak da görebileceğimiz bir mekan. İnşallah o da en kısa sürede tamamlanacak. Ne zaman tamamlanır?
Yüzde yetmiş bir yıl sonunda tamamlanıyor başkanım.
İnşallah. Yani hızla çalışmalar devam ediyor o noktada. Ee, hastanemiz yine bütün birimleriyle, fonksiyonlarıyla, uzman kadrosuyla gittikçe güçlenerek yola devam ediyor. En son milletvekilimizin, teşkilatımızın da gayretleriyle E, yeni kalp üniteleri de oluşturuluyor.
Anjiyo ünitesi, evet.
Anjiyo ünitesi de kuruluyor. E, yine Ereğli için çalışmaya hep birlikte devam edeceğiz inşallah. Yani arkadaşlarımızla, teşkilatımızla, e, Ereğlili milletvekilimiz Halil Etyemez de bütün bu konuların yakinen de takipçisi.
Evet.
Biz de eski bir belediye başkanı olarak buradaki yatırımların e, tamamlanması, gerçekleşmesi, eksiklerin giderilmesiyle ilgili de elimizden geleni yapıyoruz. E, yeni Büyükşehir Belediye Başkanımız da Ereğli'de de bir e, Büyükşehir Belediye Merkezi oluşturdu. Ara sıra burada da gelip buradaki yatırımları bizzat koordine ediyor.
Hı hı.
Bu noktada gayret gösteren tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Ereğli Türkiye'deki konum olarak en önemli yerleşim yerlerinden birisi. Özellikle onu belirtmek istiyorum. Yani Ankara'nın da e, zaman zaman gündemine gelen bir ilçemiz Ereğli. Ereğli'nin gelişimi, kendi dinamikleri de çok önemli. Kendi dinamikleri de çok e, güzel çalışıyor. Ereğli yani çok hareketli bir ilçemiz. Burada özellikle e, sanayisi güçlenirken bir taraftan da tarım sektörü de güçlenmeye devam ediyor. E, Ereğli dışından gelip tarımsal üretimle ilgili yatırım yapan çok sayıda iş adamı tanıyorum. Ereğli yatırımlarının hepsinin e, takipçisiyiz biz de. Takipçisi olmaya devam edeceğiz. Ereğli dediğim gibi bizim e, organizasyonumuzun en güçlü olduğu ve en yaygın olduğu yerlerden birisi. Sağ olsun ilçe başkanımız gerek meclis e, grup başkanı olarak belediye hizmetlerinin e, artması, denetimi ve eksiklerin giderilmesi, büyükşehir nezdinde yine aynı şekilde hizmetlerin koordinasyonu konusunda başarıyla e, çalışıyorlar. Burada meclis üyelerimizle, teşkilat yöneticilerimizle, kadın kollarımız ve gençlik kollarımızla, Büyükşehir Hizmet Birimimizle koordineli bir çalışmayı Ereğli'deki arkadaşlarımız yürütüyorlar. Ben kendilerine ancak teşekkür edebilirim.